Evet Gamze, ne usulü yaptı?
Urfa.
Urfa.
Evet. Acısı güzel, tam kararında, yediren acı şef. Ne çok yakıyor ne hiç yok gibi.
Teşekkür ederim şef.
Bakayım. Yap baba bir tike bana. Dur önce ben bir şuradan bir alayım. Bir, bu oy için iyi olacak.
Buyurun şefim.
Sen yapmışsındır bunu da.
Yaptım şef, daha önceden de yaptım.
İçinde nar ekşisi var değil mi?
Var. Limon var, nar ekşisi var, kimyon, sumak, isot, pul biber hepsi var.
Sen kimyonluyu nerede gördün? Var mı yapan?
Benim eşim yapıyor şefim bu çiğ köfteyi çok.
Eşin nereli?
O Sinoplu ama merak yani. Biz bilmediğimiz yemekleri denemeyi ve yapmayı çok seviyoruz.
Büşra.
Afiyet olsun şefim.
Son.
Simit bulgur kullandın değil mi?
Evet.
Siyah.
Siyah bulgur. Esmer.
Senin ne usulü bu Büşra?
Şefim Urfa. Urfa usulü.
Urfa.
Acısı yerinde. Bundan daha iyisini başka zaman yapamam herhalde.
En iyisi bu diyorsun.
Kendim için.
Acı geldi. Teşekkür ederim.
Barış gel.
Ya şey sonra sonra şefim, sonra sonra.
Niye ya? Niye?
Sonra. Ben biliyorum çünkü kesinlikle bir ton acı koydu.
Abi öyle bir şey yok. Sırayla gidiyoruz. Bu yarışma sırayla.
Abi böyle bir şey var mı sonra? Sen bundan yemedi ki.
Sen Allah Allah.
Şef yemedi.
Yedim yedim.
Yemedi yemedi ki.
Ben görmedim.
Ben yedim.
Nerede yedin abi?
Kızım sen gördün mü?
Ben de görmedim şefim.
Yediğini bir de tabağa mı bırakıyorsun?
Oğlum ben yedim abi, yedim. Nasıl yemedin?
Oğlum böyle marulla
Yedim abi, yedim.
Ma marulla kapıyor.
bakılmıyor ki buna ya. Ya bunun marulun içinde...
Şefim iki tane koyun bence.
Bak jüri çiğ köfteyi böyle yer. Ama öbür marulla anlaşılmıyor ki.
Teşekkür ederiz.
Kesinlikle evet.
Al kardeşim al. Bak ne güzel.
Afiyet olsun.
Ağzına limon sıkma oğlum.
Barış gel.
Bir şey söyleyeyim mi şefim? Harbi çiğ köfte yaptım yani.
Acı, acısı iyi mi?
Harbi, harbi el yapması şefim.
Pek acı gibi gözükmüyor bu ya.
Ha, bize öyle gel.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi Barış?
Bu hiç acı gözükmüyor.
Bunu anormal bir şekilde acı yaptıysa yedireceğim hepsini, yemin ediyorum var ya.
Şefim ben tek bir şey söyleyebilir miyim? Ayran içmeyin lütfen.
Ayran içerim de o nereden çıkmış?
Şimdi bunun üstü...
Ben ayran niye içiyorum biliyor musun? Diğer çiğ köftenin tadı geçmesin diye, acıdan dolayı değil.
Ben de su var, onun için yani.
Tamam şefim bir yiyin, bir iki saniye bekleyin sonra içebilirsiniz.
Yoksa sanki biz acımdan çekiyoruz ya.
Evet.
Şefim marulla yemezseniz daha iyi olur.
Oğlum e bir sus biraz ya, istediği gibi yerim ya. Allah Allah. Buna bak.
Ya a- anlaşılmaz böyle.
Şefim bak bu bir usulü.
Bak kardeş sen bak az bir şey vereceğim.
Bu bir usulü. Türkiye, <laughs> no, no, bu bir usulü. <laughs>
Az bir şey vereceğim.
<laughs>
Şimdi marulluya iyi gelir.
Şefim çiğneyin çiğneyin şefim çiğneyin. Şefim Danilo şefim yemiyor.
Neyi yemiyor? Çok ayıp.
Vallahi yemiyor.
Çok ayıp, yemez mi ya?
Yiyor, yemez olur mu? Yiyor, yiyor. Bak ben ağzını bile siliyorum.
Yo.
Çok, ama çok koydunuz.
Bak.
Üzüldüm şefim ama ya. Sabahtan beri yoruyorum.
Ben, ben çocuğun emeği şu tere bak ya.
Hakikaten kaç saattir çiğ köfte yoğuruyor ya. Dükkandaki bütün acıyı aldı.
Oğlum o kadar acı yapılır mı?
Ama Urfa'da öyle yapılıyor vallahi şefim.
Acı yapılıyor abi çiğ köfte.
O kadar değil ya.
Vallahi Urfa'da öyle yapılıyor.
He.
Geliyor abi, geliyor.
Gel.
Teşekkür ederiz.
Sana da ye.
Ben yerim şefim.
<clears throat>
Yiyebilir miyim bir tane?
Ye.
Gel.
Ye.
Yarışmacı çağır abi.
No.
Yarışmacı. Hadi gel.
Atike diyor.
Duymadım.
Söyle gelsin, duymadı ya.
Atike diyor.
Duymadım.
Kimi istiyorsun?
Gel.
Gel Atike. Buyur şefim.
Çiğ köftelerinizi bozmayın. Büyük ihtimalle ikinci, üçüncü kez bakacağız. Hangisi daha? <laughs> Kararsız kalabiliriz.
Tabii. İlk ikiye bir daha bakmamız lazım.
Tabii tabii. En acısı hangisi bulamadım.
Oğlum su geliyor, otur ya.
Bir dakika abi.
Gel Mehmet'im, yine baş başa kaldık gel.
Artık bu kaldık ya. Ço çoluğun, ya çoluk çocukla çiğ köfte yemeye gelirsen olacağı buydu ya.
Yine baş başa kaldık.
Köşeye hazırlamıştım ben size tadımlık oraya. Marul, küçük marullara küçük tadımlıklar.
Biz bir böyle hani böyle aldığımız zaman şöyle bakıyoruz.
Peki.
Hani düşmezse koyuyoruz. Hani buna şimdi çiğ köfte alacağız tabii. Bir daha alalım.
Ama baba ya içine nane falan koymuş.
Ben maydanoza doğradın mı içine bolca?
Hazırladım evet. Yok hayır doğramadım, yeşillik koymadım. Benimki yeni nesil çiğ köfte.
Çiğ köftenin acısından kaçan şef de ne bileyim.
Abi.
Oğlum çocuğun acı ayarı iyi.
Bir gelse mi baba köfte ve köfte ve kebabı ben bir anlatayım var ya.
Biliyor bu işi adam.
Evet Atike.
Sade sizin yiyebileceğiniz şekilde hazırladım.
Şefim vallahi ayıp ediyorsun ha. Yarışmacı bak kız üzülüyor.
E bir tane aldım Atike, ne üzülüyorsun ya? Aldım bir tane ya.
Barış'tan sonra benimki baklava gibi falan gelir zaten muhtemelen yani Danilo Şef'e.
Şu an seninkini ağız temizleyici olarak kullanıyoruz.
Bravo.
Bayağı tatlılık var sana. Nar, nar ekşisini çok koymuş.
Nar ekşisi ilave ettim evet.
<laughs> Şeker mi koydun?
Yok nar ekşisi şef. Afiyet olsun.
Kim geliyor?
Yes!
Acısı nasıl?
Acısı çok yok. Danilo Şef'i de yormak istemem.
Nasıl çok yok oğlum ya? Bak zaten ateş kırmızı ya.
Yok şef. Ben sizi düşündüğüm için.
Salçadan o salçadan.
E bu sefer marulsuz. Bu, bu model marulsuz yenir Türkiye'de.
Evet şef.
Bu değil mi?
<laughs> Bu model.
El basması dediğimiz tip.
<laughs> Evet.
Şimdi bu ha, bu marulsuz yenen model abi.
iki bin on sekiz modeli. Biraz şey, yumuşak.
Zeytinyağını verdikten sonra normalde iyice yoğurmam gerekiyor.
Oğlum bunu tutamıyorsun ki çiğ köfteyi. Nasıl?
Var mı şu onun için marulsuz.
Düzce'de böyle şef.
Sen bir de yeşil soğan, çiğ köfte acayip gider.
Teşekkür ederim. Yaz.
Burak önce sen.
Bırak.
Abi sen acıyı çok koyanları sonraya mı erteliyorsun?
Şefim iyi misiniz?
Öldüm.
İyi iyi bir şey yok. Orada ver sana.
Evet, en acı çiğ köfteleri ikinci tura geçireceğiz. Sonra bir daha deneyip.
Şefim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Barış'ınkinden ötede bir şey gözüküyor bak.
Oğlum ne? Evet ya. Oğlum ne kadar koydu acaba?
Bu başka bir kafa.
Nasıl acısı?
Güzel.
Bol koydun değil mi oğlum?
Çok bol değil de güzel. Güzel şef.
Oğlum bu Barış'ınkini var ya, ben sana söyleyeyim, Barış'ınki şeker.
Şefim bir tane yiyin. Öyle yarım.
Yarım üzülmüyor musun oğlum?
Üzülüyorum şef yarım. Kırmak zaten şey değil miydi şefim?
Çok ayıp. Eğer misafirliğe git, verilen tikeyi ikiye kır, büyük bozulurlar.
Ben bunun evine gitmem zaten ha şefim.
Bu çiğ köftenin acısı seni niye rahatsız ediyor? Ben anlamadım ki.
Acı değil ki bu.
Kurabiye gibi oğlum, acı niye koymadınız?
Az koydum. Danilo şefim çok sevmiyorum.
Bu ne oğlum ya? Bu ne? Çay.
Oğlum Danilo Şef için çiğ köfte diyorsun da.
Çay yanında yani.
Hiç acı değil. Bak Danilo Şef bir tane daha yiyecek şimdi.
Permas, risottoya da parmesan koymayalım.
Doğru söylüyorsunuz şefim.
Oğlum istersen bir risotto yap. Ah, al oğlum ah. Metin bir gel.
Metin ve Ayaz kaldı.
Şef buyurun. Şef ee, elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştım size için. Ama çok acı değil şef.
Elinden gel en iyi.
Ben acı...
Şöyle bir kaldırsana, duruyor mu havada?
Bu ne oğlum?
Metin ben, bu ne oğlum? Bu, şi, bu çemen bu ya.
Bol'da böyle mi öğretiyorlar size çiğ köfteyi?
Tokat çemenine benziyor oğlum bu.
Bol'da çiğ köfteyi böyle mi öğretiyorlar size?
Şef çiğ köfte çok yapmadığımız için
Tokat çemeni, ben sana söyleyeyim.
bizde keş var, keşkek var.
Yani hiçbir şekilde çiğ köfte diyemeyiz Metin.
Salçası köfteden fazla.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim şef.